Yüzüne yüzüne sıktım, bir şey dedi mi sana? Ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu? Kimin yapacağını sen seçeceksin. Videoya gel.
Arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün videoda 3 kişiyiz. Nefesine kuvvet challenge yapıyoruz. Yine cezalar, yine ödüller, yine biz. İlk önce hangimiz başlıyoruz çocuklar?
Ben.
Abim başlasın.
Ben başlayayım.
Hanginiz başlayacak?
Taş kağıt makas.
Hayır.
Tamam hadi sen baş.
Küçük olduğu için o başlasın.
Tamam hadi o başlasın. Sonra ben, sonra sen.
Defne bir dakika. Bak şöyle söyleyeyim. Ödüllerimiz var ama cezalarımız da çok fazla. Ona göre nefesini son raddesine kadar kullanman gerekiyor. Başla. Defne bu ne? Bir tanecik. Bir kere üfleme hakkım var, öyle bir şey yok.
Bu
O zaman şimdi bir tane de ama bunu söndürdü.
bir tane bile değil. Ama buraya geçemedi. Buna geçemedi.
Ama bunu söndürdü.
Tamam hadi. Öyle olsun.
O zaman ne oluyor Defne? İkinciyi mi söndürmüş oluyorsun?
Ama onu nasıl yapabilir ki?
Yaptı işte. O da onun nefesine kuvvet. Muz mu çikolata mı?
Bence çikolata.
Niye muzu yemiyorsun?
Bence bu daha iyi.
Al bakalım. Kuzey, şimdi sıra sende.
Evet, üflüyorum.
Üfle.
Aa, bu ne?
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Olmadı.
Bire ödül bile yok. Ödül bile yok bire.
Ya var, var, var.
Ödül bile yok. Onlar sayılmaz, sayılmaz.
Niye?
Ya ne bu? Bire üfledin ya. Defne bile ikinci üfledi ya.
Olmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Sıra bende, otur otur. Ben direkt sizin ikinizin arasından üfleyeceğim.
Ha tamam. Hapşır.
<laughs>
Bana diyorsun bir de. Bir de bana diyorsun.
<laughs> Ya bu o kadar kolay bir şey değilmiş arkadaşlar.
Bir de bana diyorsun.
Defne sıra sende.
Sen de.
Geç.
Hadi üfle bakalım.
Yine bir. Niye ama biz birden daha ileri geçemiyoruz?
Ben de. Çekil üfle.
Hadi üfle bakalım.
Ya ama yanıyor, sönüyor.
<laughs> Yine bir, yine bir. Yine bir Defne. Kuzey çekil oradan, ben üfleyeyim de bir çekil çekil bir kalk, böyle olmayacak.
Baba sen de. Hadi gel.
Bak şimdi arkadaşlar, bakın kaç tanesini üflüyorum. Hazır mısınız?
Evet. Evet.
4'e kadar. Ama gitti, cezaya denk geldi. Nasıl şey bu?
Şöyle verelim.
Acılı ver ver.
Ama bir dakika. Tatlıya da geldi.
Tatlıya değil, ilk en son üflediğine sayıyoruz. Acılı salça arkadaşlar. Kahvaltılık sos.
Ama sen acıların kralı sayılsın.
Evet, acıların kralıyım ben. Acıların kralı. Arkadaşlar acılı. İşte şeyini.
Hadi tat bakalım baba.
Acıların kralı olarak tabii ki.
Acı değil.
Acı değil. Koy yerine.
Çok da acı değil.
Evet.
Bir yudum acı.
Bunu da üstüne koy. Arkadaşlar biraz gördüğünüz üzere konsepti değiştirdik. Öyle üflemesi o kadar kolay değil. O yüzden bunları biraz yaklaştırdık. Defneciğim sıra sende, geç.
Hadi geç bakalım.
Yine bir Defne. Yine bir, yine bir. Yine bir.
Arkadaşlar.
Yine bir. Defneciğim sen bugün birden yanasın galiba.
Al bakalım baba.
Ver bakalım.
Evet ama için şimdi tatlı.
Ya hep bir, hep bir, hep bir yaklaştırdık aslında.
Arkadaşlar buraya kadar yapmaya çalışacağım.
Yapamaz ki, yapamaz ki.
Wow, Kuzey 5 tane.
Şansıma tüküreyim.
Az önceki acı şimdi sana denk geldi.
Ye başaramadın abi.
Al bakalım, al.
Ah!
Baba, acı biber de var.
Çok acı.
Acı bibere daha gelmedi. Abim bayağı üfledi yalnız Defne.
Evet.
Of, çok acı.
Bunların yerlerini değiştirelim arada ama. Ödüllerin.
Of arkadaşlar çok acı bu.
Çakmağın gazı bitti galiba arkadaşlar. Evet, çakmağın
Ağzımın tadı bozuldu.
gazı bitti.
Yeah, yok sana. Taşırım.
Koçum mu?
Sen abinin niye bu kadar acı çeksin diye uğraşıyorsun ki Defne?
Koçum mu? Evde böyleyiz arkadaşlar.
Sıra bende.
Doğru.
Sıra bende. Hazır mısın?
Arkadaşlar yanlışlıkla buraya geçtim.
Evet.
Hadi getir baba.
Ben bence artık sonuna kadar
Üflersin.
üflerim gibime geliyor. Ya nasıl şey bu ya? Mumları o kadar yaklaştırdık ya.
Bir benim kadar olamıyorlar yani arkadaşlar.
Acı biber.
Yanlış. Ya niye ödüle denk gelemiyor?
Acı biber.
Soğan ve kapya biber çıktı ya.
Acı biberi ye.
Acı değil bu, tatlı biber de yani soğan da var işin arkasına. Ama soğan sağlıklı.
Evet.
Yapacak bir şey. Benim yerime cezamı çekmek ister misin?
Hayır.
Sen cezamı çekmek ister misin?
Hayır.
Niye çekmiyoruz benim cezamı siz? <laughs>
Bana ne yapmasaydın?
Ucundan üfle. Ya da ye. Hayır.
Ben mi? Peki hadi. Bu da soğan.
Soğan kavrulmamış ya ama yoğrulmamış.
Çiğ soğan.
Tam da ortasını yedim baba.
Arkadaşlar bütün soğanlar, acılar hepsi bugün bana denk geldi. Defne sıra sende. Hadi bakalım görelim.
Aa.
Defne. Yine bir, yine bir, yine bir.
Yine bir.
Ben sana işin taktiğini söyleyeyim mi? Buradan aşağıya üfleyeceksin. Buradan böyle. Ben çözdüm arkadaşlar olayı.
Üfle.
Arkadaşlar üstten üfleyerek.
Baba. Baba. Bana bir şans daha getirirse, buraya gelirse.
Efendim. Tamam, sıra sana gelecek zaten, abinin sırası. Hadi bakalım.
Arkadaşlar babamın taktiği işe yaramaz.
Göreceğiz bakalım.
Ben üstten üfleyerek buraya kadar getireceğime inanıyorum.
Baba. Abiden sonra tekrar ben yapabilir miyim?
Olabilir, sıramı sana verebilirim. Göreceğiz bakalım Kuzey.
Bak, bak.
Bak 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 ne dedi?
Hayır. Hayır.
Su tabancası geldi.
Bekle, bekle.
Birazını ben, birazını sensin.
Hayır, hayır öyle bir şey yok. Kimin yapacağını ben seçeceğim.
Kimin yapacağını?
Ben.
Ben.
Evet.
Kimin yapacağını sen seçeceksin.
Hayır.
Videoya gel. Kaçma, videoya gel.
Hayır.
Videoya gel.
Ya yine ben arkadaşlar bütün cezaları ben çektim bu ya.
Ne cezası çektin? Bütün cezayı ben çektim ben. Ne oldu?
Böyle kalacaksın.
3'e kadar üflüyormuş. Havadan üfleyince iyiymiş.
Evet iyi.
Buraya kadar böyle kalacaksın video boyunca, değil mi baba?
Evet, üstünü değiştirmek yok.
Nasıl?
Böyle ıslak duracaksın video boyunca. Sıra Defne sende.
Seni gidi seni ya. Kardeş misin düşman mısın Defne?
Hadi üfle bakalım. Defne yine bir.
Hep bir.
Evet bir. Sıra bende arkadaşlar.
Bir üç gelsin. Babamı öyle bir sıkacağım ki.
3 gelmez. Ben şimdi ta sonuna kadar üfleyeceğim Defne. Çak.
Görelim bakalım.
Ben sana şans diliyorum.
Bana bir şans öpücüğü ver o zaman.
Ben dilemiyorum. Hadi bakalım. Ne oldu?
<laughs> Yine en sonunda iki titriyor ama üfleyemiyorum ya. Niye böyle bir şey var? Bunun taktiğini çözeceğim. Böyle olmaz bu iş.
Babam o zaman.
Muz geldi. Evet, ben de çikolatadan biraz alacağım.
Yani benim taktiğim her zaman iyidir. Yani.
Göreceğiz bakalım kimin taktiği daha iyi. Gördük taktiği. Islandı, su gibi oldun. Bak gördün mü? 2 yaptım bu sefer.
Şimdi muzda.
Ver bakalım muz. Hadi.
Bir daha çok olur.
Oo, patlattım resmen.
Arkadaşlar babamla Defne takım oluyor, bana oynuyorlar ya. Ben şey mi yaptım?
Yapacak bir şey yok.
Ama
Aha!
Yapacak bir şey yok.
arkadaşlar annem gelse annemle takım olacağım ama annem yok.
O yüzden burada biz ikimiz, sen tek. Sıra kimde?
Ben de.
Hadi bakalım abini görelim yeniden. Üçlü su tabancasını hala tutuyorum yalnız. Banyoyu burada yapabilirsin. <laughs>
Ya yeter.
Soğan ve acı biber geldi, çak.
Evet, ama su tabancası.
Hadi bakalım. Su tabancası gelmedi.
Pek de acı biber değil ama.
Baba azıcık su tabancasında tek.
Soğandan da göreyim, soğandan da göreyim. Öyle tek.
Baba biraz su tabancasında.
Efendim kızım. Tamam, biraz su tabancası.
Hayır.
Yeter, tamam, bence yeterli. Daha çünkü buna denk gelmemişti.
Dur.
Babamı çok sıktı ben elinden.
Soğanı da at. Soğanı da gör.
Ama büyük.
Çok acı kaldı.
Büyük, evet, bak Defne takip ediyor arkadaşlar küçük aldığında.
Ama küçük aldım, daha büyük.
Tamam, bir dahaki sefer nasıl olsa yine 4'ten fazla üfleyemeyecek. Sıra kimde?
Ben de.
Sende olsun. Hadi bakalım prenses.
Aa, öyle bir şey yok.
Ha, yine 2'de kaldı.
Hayır, ikili değil, iki kere üfledi.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Ama baba bir şey şöyle şuna bakayım.
Kitabı
Ama ben de öyle yaptım. İyi. O kadar da yapmayın.
hile değil ya, ufak o. Ver açayım mı?
Ufak diye. Arkadaşlar yani
Sıra bana geçti Defne.
dördü geçen oldu. Biz ikimiz geçtik ya 5.
Ha 5 yaptık. Kenara kay bakayım. Biraz kenara kay kızım. Baba şimdi yine şov yapsın. Hazır mısın?
Göreceğiz bakalım arkadaşlar şov.
Şova hazır mısın kızım? Bak şimdi sona kadar üfleyeceğim bunları.
Bir 3 gelsin. Şov.
Ya nasıl şov bu ya? Nasıl şov bu ya?
Şov. Şov bayağı şov.
Değil. Ama muza geldim.
Evet, muza geldi kızım.
Yine 3'ü üfleyeceğim vallahi billahi böyle bir şey olmaz ya.
Al bakalım.
Kızım beni eliyle besliyor.
Bir dakika. Biri üflersem bunu alır mıyım?
Alırsın.
Evet tamam.
Hayır baba, saymıyorum böyle.
Tamam, o zaman diğerini alabilirsin. Niye saymıyoruz? Gel, gel kenara gel, gel.
Onu saymıyorum.
Çekil bakayım be.
Gel bakayım kenara, gel.
Canımsın.
Gel.
Canımsın.
3 yapacak abim bak. Yine soğan, yine ceza. <laughs>
Aa, su tabancası.
Biber yemesem var.
Tamam hadi soğanı ye. Şimdi bir sonraki turda.
Su tabancası baba.
Ama su tabancasını geçti abin. Şimdi bunların bence yerlerini değiştirelim.
Ver.
Belli oldu, 4'ten 5'ten yukarı çıkamıyoruz. Kuzey, soğanı biraz atalım ileri.
Bence de. Midem bulanmaya başladı.
Soğanı biraz ileri atalım. Bir soğanı bir ileri daha at bence.
Bence böyle daha iyi. Daha iyi.
İyi peki bakalım, öyle olsun. Bol sulu bir videoya hazır mısınız? Geliyoruz bol sulu. Defne, bu elime vurduğun neydi? Elime de kıpkırmızı damga vurdu.
O damda.
Elime damga vurdu arkadaşlar Defne.
Damda. Damda değil. Kız. Damga damga.
Arkadaşlar ben de yaptım bu sırada iki elime.
Defne sıra sende kızım.
Haydi bakalım.
Hazır mısın?
Evet.
Gösterdiğim gibi.
Ha, ben ya. Yes yes.
Defne su tabancası geldi.
Hayır değil.
Ne, nasıl yani değil?
Geldi, su tabancası geldi.
Babam az.
Ben sıkacağım Defne.
Sonra ya. Aa, Defne bana sıktı.
Hayır hayır abi.
Tamam hadi abin sıksın.
Hayır ver.
Çok sıkma. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyor bu? Arkadaşlar Defne biraz sulu şakayı kaldıramadı açıkçası. Abisi de sağ olsun düşmana sıkar gibi sıktı onun yüzüne onu.
Evet arkadaşlar gözüme bile taçtı.
Evet yani gözüne kaçtı kızın yani. Ama Defne 2'ye koydun. Abin 2-3 yapıyor. Ben de 3'e çekiyorum onu. Tamam mı? Abine inşallah o su tabancası gelir.
Arkadaşlar biri üflerim, benim için sıkıntı yok ki.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Abimin kafasından aşağı sıcak sıcak çıkacak.
Tamam. Evet.
Ben de biri üflerim arkadaşlar yani.
Bundan kolayı yok.
Baba ikisini de saymayalım bile üflüyor.
Şimdi sıra kimde?
Ben de.
Hayır sende.
Bende sıra. Kenara kay, ben üfleyeyim şimdi.
Ya inşallah 3 gelir. İnşallah 3 gelir.
3 gelirse ben Defne'ye vereceğim su tabancasını.
Hayır.
İstediğini seçebiliyorsun.
Tamam.
Evet. Sana sıkacağım.
Ama siz ikiniz bana sıktınız.
Sana sıkacak. Biz sıkarız.
Ben de bir iki fıs sıkarım o zaman.
Hayır, ben Defne'ye vereceğim. Hazır mısınız?
Hazırız.
Defne kaç tane üfleyeyim? Kaç tane üfleyeyim?
Bence bu kadar üfle.
Tamam, bu cipse kadar üfleyeyim mi?
Evet.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Göreceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Bakalım kaça kadar üflüyor. Oh,
<laughs> Su tabancası geldi.
Ya bir fıs var ya.
Hayır, Defne'ye vereceğim. Defne bana sıkacak. Defne bana sıkacak. Bana. Bana sıkacak.
Ama yapmıyor ki bu ne?
Ya yap.
Ya yapayım bari.
Bak bu kadar düşünüyor. Bu kadar düşünüyor. Sana ne?
Aa, gene yaptım.
Evet.
Tamam Defne'yi ben yaparım ama bari birinize yapayım.
Tamam Defne, sen yaparsın. Peki.
Hayır.
Sıra kimde?
Ha evet sen de evet.
Ben de.
Evet onda.
Tamam hadi.
Arkadaşlar gözüm ağrıyor.
Defne'de sıra arkadaşlar. Hazır mısın Defne? Bir dakika, yakamadım.
Oy. Gözlerim ağrıyor arkadaşlar.
Hadi bakalım. 1. 3 demeye gerek kalmadı. Bekle, 3 diyeceğim.
Üfleyemedin mi?
Öyle değil. Ben 3 dememiştim daha. 1, 2, 3. Ya Defne senin niye 1'de kalıyor? Sen o çikolatayı bitireceğim, bana bak. Kuzey.
Geliyor.
Ya ben şuna kadar
Sıra sende.
Kesin.
alacağım.
Tamam gel sen benim yanıma, abin üfle bakalım.
Arkadaşlar 3'ü üfleyeceğim. Hayır.
<laughs> Yine su tabancası.
Bekle ben seçeceğim. Bir dakika ben seçeceğim.
Tamam sen seç.
Defne.
Tamam al sık kızım. Al sık kızım.
Dur bir dakika. Şöyle geçeyim.
Sıksın kız ya, öyle bir şey yok. Sen yüzüne yüzüne sıktın onun.
Hayır.
Yüzüne yüzüne sıktın, bir şey dedi mi sana? <laughs> Ne oldu?
Hayır.
Ne oldu?
Ya ne oluyor?
Yeter Defne, yeter.
Ya.
Yeter.
Bu ne?
Baba çok iyisin baba.
Çok.
Lan bu arkadaşlar.
<laughs>
Kumpas kurdular bana.
Yapacak bir şey yok.
Gel abi gel.
Koçum benim, koçum. Hop, düşeceğim, düşeceğim. Defne sıra bende. Abi şuna bir şey verelim bari de gitsin üstünü değiştirsin.
Değiştirin.
Su hasta olacak, bir de biz uğraşacağız sonra.
Siz devam edin, ben hemen değiştirip gelirim.
Hadi git, hadi git değiştir.
Hasta olmasın diye.
Evet hasta olmuşsun, gene kıyamayız abimize biz, değil mi?
Zaten ben de hasta olmuştum.
Evet sen de hasta olmuştun. Abin gitsin üstünü değiştirsin. Kıyamayız değil mi abine?
Evet.
Seviyoruz abimizi.
Evet, yüzümle yıkamaya gitti.
<laughs> Daha ne yıkayacak? Biz onu baştan aşağıya yıkadık. <laughs> Eğleniyor musunuz arkadaşlar? Biz çok eğleniyoruz değil mi Defne?
Baba keyifleyebilir miyim?
Bir kere üfleyebilirsin. Arkadaşlar bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Defne, arkadaşlar kanalımıza abone olmuyor. İzliyorlar ama abone olmuyorlar.
Evet.
Olmaları gerekiyor değil mi?
Evet arkadaşlar, daha da Olsun ya.
Evet.
11.000 geri gelsin bu video artık.
Evet evet arkadaşlar. Arkadaşlar Kuzey geri geldi.
Ya vallahi arkadaşlar sırılsıklam oldum ya.
Ama yeti kaldı.
Yufka kaldı.
Evet sıra bende. Hazır mısın?
Hazırım.
Kaç üfleyeyim? Sen söyle üfleyeyim o kadarı.
4.
4 mü ne 4'ü? Ben 6 üflerim ben.
Hadi üfle bakalım.
Evet. Evet. Evet.
6 üfledi.
6 dedim, 6 üfledim, gördün mü?
Evet.
Evet arkadaşlar biraz ağzımız tuzlansın.
Baba ben de yiyeyim.
Ama ya ödülü kazanan benim, siz niye yiyorsunuz?
Ama.
Alın hadi alın, sizden kıyamayayım ya, al. Arkadaşlar sıra Kuzey'de.
Oy bekle. Nefes aldım, nefes aldım.
Tamam o saymıyoruz hadi. Defne. Abim gene 4'e 4'e üflerse gitti abin.
Evet.
Ya şansıma tüküreyim.
Ya sen 4'e 4'e ya. Ya tabanca yine geldi ya Kuzey.
Ben söyleyeyim.
Sen nasıl daha yeni üstünü değiştirmedin mi sen? Hadi bakalım.
Çok üflerim.
Yine Defne 1. Senin şansın birden yana gidiyor.
Ama
Çikolatayı bitireceksin sen galiba. Şimdi sıra bende.
Sonra bende.
Kaç yapayım kızım?
6 yap.
Ne geldi?
Biskolata.
Biskolata geldi. İyi ki şeyin yerini değiştirmişim Kuzey.
Ya.
Baba ben açabilir miyim?
Açabilirsin.
Tamam.
Biskolata geldi.
Arkadaşlar babam ve Defne kesin bir plan kurdu her videodaki gibi.
Baba yarısını açabilirim.
Yani ben ne zaman videoda oynasam illa bana bir şey oluyor. Her zaman bana oluyor.
Bütün cezalar ona. Değil mi Defne? Al ya hadi al. Arkadaşlar son turu yapıyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Kim başlıyor?
Ben.
Bu sefer ne yapalım abi?
Ne yapalım?
Üçümüz de sayalım. Üçümüz bir abim bir ben bir sen.
Tamam üçümüz birden en son üfleriz bence. Şu turu bitirelim. Bence ilk Kuzey Defne üflesin. Sonra sen üfle, ben üfleyeyim.
Tamam.
Hep birlikte bitirelim. Bak Defne'ye bak.
2 geldi.
İlk defa iki yaptın Defne.
İlk defa değil be.
Vermiyor.
Daha yaptı.
Yapmış mıydı daha önce?
Hı hı.
Şanslısın bu akşam Defne.
Haydi sıra bende.
Kuzey sıra sende.
Evet.
Defne abin inşallah yine 4 üfler de. Bir kere daha ıslanalım son bitmeden bu video.
Arkadaşlar buna inanıyorum. Rekorumu kıracağım. Dur değil. Oh.
Biskolata da.
Oh.
<laughs> Ucuz yırttın ucuz.
Oh. Benim bu vermem kimse ya. Oh. Vermiyorum.
Bizde var da ondan var daha var. Açılmamışları var.
Vermiyorum. Şaka şaka aldım.
Açılmamışları var Defne, boş ver.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Bu da sana yine kıyamam.
Ben yemiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Yeme. Yeme. Sıra bende.
Hadi bakalım öyle olsun. Hadi sıra De. Arkadaşlar zaten babam su tabancasına değmezse ben oyundan sonra ona görüşeceğim zaten bir.
Bine.
Ama sen görürsün videodan sonra. Ben sana bolca sıçacağım tabancadan.
Evet, videodan sonra biz de ikimiz sana saldıracağız.
Hayır. Bir tane var, onu da alacaklar, bana kullanacaklar ya.
Tamam. Gecenin rekoru bende biliyorsun Kuzey.
Evet. İnşallah bu gelir.
Şimdi bak beyaz muma kadar üflüyorum Defne, hazır mısın?
İnşallah su tabancası gelir.
Sonuna kadar. Nefes al ver. 1, 2.
Şanssızlık. Başlıyoruz. Yes! Hayır!
<laughs>
Ya.
Arkadaşlar yine salça, yine salça, su tabancası gitti.
Ya. Ucu ucuna ya. Ucu ucuna ya.
Ama az bir şey ısıtmadım.
Su tabancasını videodan sonra biz abini ıslarken hallederiz. Ben de içeride bu kadar su tabancası var. Bu akşamın kazananı benim bence.
Hayır bilmedim.
Bence de.
Ha, sen sonuncusun bu akşam. Abin ikinci, sen sonuncu oldun.
Yeah, ilk defa ikinci oldum.
Ama
Yarışmalarda yani bizim kanalımızda.
Hah.
baba ben birinci olayım. Sen
Tamam, ben birinciliğimi sana veriyorum.
o zaman sen de
Ya böyle şey olmaz.
Evet.
beşinci ol. Abim de üçüncü ol.
Tamam. Tamam. Sen birinci, ben beşinci, abin üçüncü.
Beşinci mi?
Defne, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğlendik mi?
Evet.
Evet.
Hadi bakalım.
Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Üçümüz birden üflüyoruz.
Oldu mu?
Ne oldu? <laughs> Çak.
Yeah.
Benim artık.
Çak.
Aa, telefon benim.
Evet, telefon senin oldu.